Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece ve sadece 450 metre mesafedeyiz. Altınkum'un en güzel lokasyonunda güzel bir villa tanıtacağız. Arsamız 300 metrekare. 300 metrekare şu anda Sinan'ın göstermiş olduğu villayı tanıtacağız değerli arkadaşlar. 4 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşuyor. 300 metrekare arsa üzerinde müstakil havuzlu ve otoparklı. Şimdi Sinan kardeşimle beraber içeriye gireceğiz. Detaylı bir şekilde size tanıtımını yapacağız değerli dostlar. Gördüğünüz üzere buradan araç park yerimiz var. Tabi araç park yerinin alt kısmına paladiyen desenli kalebodur döşenmiş. Hemen karşı tarafta da ideal büyüklükte güzel bir yüzme havuzumuz var. Bu havuzu da hemen açıklamasını yapayım değerli arkadaşlar. İskana işletmiş, yani ruhsatı alınmış bir havuz. Gördüğünüz üzere savaklı sistemle yapılmış, denge deposu ve motor dairesi yapılmış. Bahçe duvarının iç kısımlarında komple doğal taşlarla kaplamasını yapmış. Etraflıca dolaşacağız. Etraflıca dolaşacağız. Size güzel bir evi tanıtmaya çalışacağız değerli dostlar. Tabii dış cephesi antresit renk ve beyaz boyalar kullanılmış. Dekoratif sıva kullanılmış. Oldukça güzel. İki katlı bahçeli villa değerli arkadaşlar. 4 oda, bir salon, açık mutfaktan oluşuyor. Tabii inşaatlar da yapılıyor. Emsallarına göre de fiyatı uygun. Bu güzel villamızın fiyatını da hemen söyleyeyim. 14 milyon 800 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 14 milyon 800 bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Arka tarafa doğru geliyoruz. Tabii bahçe peyzajı yapılmamış. En kısa sürede o da yapılacak. İskanlı, kat mülkiyetli, deprem yönetmenliğine uygun, denize sadece ve sadece 450 metre mesafedeyiz. Dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri var. Bina kimlik sertifikası mevcut. Çelik kapıdan içeri giriyoruz. 60'a 120 porselen seramikle zemin döşemesi yapılmış. Oldukça geniş, oldukça ferah bir salona sahip. Kalorifer tesisatları döşenmiş. Klima altyapısı yapılmış. İki tane sürgülü kapı verilmiş veranda alanına, yani havuz başına çıkış için. Televizyon ünitesi buraya düşünülmüş. Altında çekmeceler yapılmış. Tavanda spot aydınlatmalarımız var. Asma tavan yapılmış alçı dekorasyonla. Burada mini bir ada mutfağımız mevcut. Buzdolabı yeri buraya düşünülmüş. Fırın, set üstü ocak, davlumbaz, bulaşık makinesi, oldukça birbirine uyum sağlayan güzel bir mutfak alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Giriş kısmında odalı. Giriş kısmında odalı. Tabii biz çelik kapıdan giriş yaparken portmantonun yerini sizlere göstermemiştik. Burada da hem kılık kıyafet düzeltmek için, elbise asmak için, ayakkabı koymak için güzel bir portmanto yerimiz mevcut. Giriş kısmında da odamız söz konusu. Hemen odaya giriş yapıyoruz. Oldukça kullanışlı. 11 metrekare genişliğinde güzel bir yatak odamız mevcut değerli arkadaşlar. Buradan da Kapı yapılmış bahçeye çıkış için panjur sistemlerimiz mevcut. Şöyle kumandalı sistemle panjurlar yapılmış. Oldukça kullanışlı. İki şekil yapmış. İsterseniz yatak başlarını bu şekilde prizlerden fark edersiniz. İsterseniz şu şekilde yapabilirsiniz. Dolapları da istediğiniz yere kurabilirsiniz. Her odada telefon, televizyon sistemleri de mevcut. Tabi portmantonun yanına geldiğimizde burada da şöyle bir tuvalet alanımız var. Aynı zamanda duş yeri de mevcut değerli arkadaşlar. Şurada duş alanı tabi nişlerden yapılmış. Arka tarafa doğru uzayıp gidiyor. Şu anda havuz merdiveni ve havuz motoru mevcut. Çift açımlı vasıtas pencere. Banyo diyebiliriz. Burada güzel bir banyo. Tuvalet alanı, Hilton dolabı oldukça güzel, oldukça kullanışlı bir villa. Fiyatımız 14 milyon 800 bin Türk lirası. Aydın Didim Altınkum Mahallesi, Altınkum Halk Plajı'na 450 metre mesafedeyiz. Değerli arkadaşlar, üst kata doğru çıkıyoruz. Çıkarken de burada da sürgülü kapı yapılmış. Çok amaçlı, çok kullanışlı raflar düşünülmüş. Yani görünürde böyle düzgün görünüyor. İçini açtığınızda raflarımız mevcut. Alın kısımları Çanakkale siyahı, üstü Mersin beji olmak üzere güzel basamaklar yapılmış mermerden. Buradan da ışık aydınlatma için pencere bir iki tane yapılmış. Alüminyum korkuluklarımız da söz konusu. Aynı zamanda spot aydınlatmalarımız mevcut. Üst kata çıktığımızda güzel bir koridor alanımız var. Sinan kardeşim gösteriyor sizlere. Tabi odalara geçmeden, yani 3 tane yatak odamız var. Onlara geçmeden hemen genel banyomuza bakalım. Oldukça geniş, kullanışlı bir genel banyo. Değerli arkadaşlar, burada temper camla duşakabinimiz söz konusu. Gördüğünüz üzere katlanır camla yapılmış, oldukça kullanışlı nişler yapılmış. Duş vitrifiyesi oldukça güzel. Burada da bir tezgah yapılmış evye. Evyenin altında işte çamaşır makinesi vesaire kullanabileceğiniz bir alan düşünülmüş. Burada da termosifon yeri hazırlanmış. Çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplar söz konusu. Tabii aynı zamanda banyoya dahil kalorifer sistemleri çekilmiş, hazırlanmış. Değerli dostlar, şimdi ikinci yatak odasına doğru geçiyoruz. İkinci yatak odasına geldiğimizde oldukça geniş bir yatak odası. Altı sabit, üstü çift açılımlı, güzel ışık aydınlatma için pencere, yatak başları vavyen şeklinde, klima tesisatları duvarın içerisinde, sürgülü kapı verilmiş balkona çıkış için, caddeye cephe oldukça güzel. Yine burada da telefon, televizyon sistemi mevcut. İkinci yatak odamız bu şekilde. Üçüncü yatak odasına geçiş yapıyoruz. Üçüncü yatak odamız da oldukça güzel. Bütün tavanlar asma tavan, spot aydınlatmalar, yatak başları vavyen şeklinde, klima tesisatları duvarın içerisinde. Burada da bir Fransız balkon verilmiş ışık aydınlatma için. İki adet villamız var değerli arkadaşlar. İkisinin de birbirinin kopyası. Yani isterseniz ikisini de bir alabilirsiniz, isterseniz tek alabilirsiniz. Dördüncü yatak odasına geldik.
15 metrekare genişliğinde oldukça güzel, oldukça kullanışlı bir yatak odası. Gene altı sabit üstü çift açılımlı olmak üzere pencere kullanılmış. Klima tesisatları duvarın içerisinde. Her odada olduğu gibi bu odada da telefon, televizyon sistemleri mevcut. Buradan da balkona çıkışımız söz konusu. Hemen balkona gelelim. Boydan boya balkon yapılmış. Temper camla balkon korkulukları yapılmış. Kare korkuluklar. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Denize 450 metre mesafedeyiz. Bugün sizlere 300 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş 4 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşan harika bir villa gezdik. Mustakil havuzlu, mustakil bahçeli. Yani tam bağımsız. Arsası da oldukça geniş bir arsaya sahip. Tabi denize mesafesi de çok güzel. 450 metre. Fiyatımızı söylemiştik. Tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı 14 milyon 800 bin Türk lirası. Pazarlığa açık. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.